Hain Geceler Cengiz Kurtoğlu'ndan.
Çok mu indir? Aa evet ya, Hain Geceler.
Bir okusana bize böyle baştan sona bir oku ama.
Çok seviyorum olur. <clears throat> Baştan sona.
Evet.
<clears throat> Çok uzun sürmesin. Hı?
Yok yok, güzel olur.
Geceler düşmandır bundan sonra bana. Yaşamak artık haram sensiz buralarda. Hayaller kurardık günlerce baş başa. Seni alıp götürdüler, kaldım bir başıma. Kadehlerde mutluluğu aradım günlerce. Tek dostum meyler oldu sensiz gecelerde. Düşenin dostu olmaz derlerdi, inanmazdım. Senden başka kimseyi yar sayamadım. Derdime derman meyler, dilim ismin heceler. Seni benden aldılar hain geceler. Güneşin doğduğu günler yaşamaktan da beter. Sana nasıl kıydılar hain geceler.
Geceler.
Biraz arabeskçiyim ben ya.
Fakat nasıl bir şey değil mi ya?
Bir şey söyleyeceğim. Arabeske çok.
Görüntü ve ses, yorum o kadar birbirinden farklı ki daha
Evet, evet.
Evet,
böyle sanki
Evet.
bir gün bana evet öyle çok benzetmeler alırım.
rock, pop o tarz değil mi?
Hatta şey demişlerdi işte, Sıla Bergen, Yıldız Tilbe karışımı
Ay,
Aynen öyle.
enteresan bir sentezsin falan diye
kesinlikle.
Ama
en sevdiğim tweetlerden biri.
Biraz da Bülent Ersoy şeyiyle böyle dinlenmiş var yani.
Aman aman ne mutlu, ne mutlu.
arabeski daha güzel söylüyorsun. Belki bu yorumum seni kızdıracak ama yani sanki öyle mi?
Hayır olur mu, ben arabeskçiyim zaten. Tabii tabii. Yani Batı müziği eğitimi de aldım İTÜ'de. Aslında ben musiki kökenliyim. Yani Ankara'dan Türk sanat müziği eğitimleri alarak başladım ama arabeskte karar kıldım. Onu seviyorum. Demek ki böyle bir acılı
Ruhta ne varsa,
Arabeski
ruhum var.
ruhta ne varsa o.
söylerken daha böyle insanı etkiliyorsun, değil mi?